Paranın alamayacağı hiçbir şey yoktur. Cevat ve Nihat. Şimdi siktirin gidin buradan. Yoksa kendi adamlarınıza taratırım sizi.
Yok abi, ben duramıyorum. Ben çıkacağım, gideceğim ya.
Takıl kafana göre, ben evdeyim, yoruldum.
Tamam.
Merhaba Raskon. Eski dostum benim. Çok şükür ben de iyiyim. Bu akşam bu teslimat gerçekleşsin, daha da iyi olacağım. Sana en güvendiğim adamımı yolluyorum. Benden haber bekle. Görüşmek üzere Raşkon. Amına koduğumun adamı.
Beni çağırmışsın patron.
Sen ceket niye giymiyorsun lan?
Patron hava çok sıcak ya.
Neyse boş ver. İş konuşacağız. Bu akşam ne boksa işte onunla işimiz var. Bu işi becer, dile benden ne dilersen.
Peki patron.
Oğlum bu adamın kaç tane mekanı var ya? Her gün farklı bir yere çağırıyor.
Geldi benim para sever insanlarım. Aferin. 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 Adam akıllı söyleyin lan. Canınız acıyor mu ben vururken?
Estağfurullah abi.
Sen niye sünnet çocuğu gibi giyindin lan?
Yalan abi.
Neyse boş ver. Siz para istiyordunuz değil mi? Gidin bankaya. Hesabınıza bakın. Ağzınız açık kalacak.
Allah razı olsun abi.
Tamam gidebilirsiniz siz.
Adamda fena para var. Para var ha. Sefa, hayırdır kardeşim? Söylesene oğlum, gitmedin mi sen Amerika'ya?
Gidemedim abi, gel şöyle oturalım da anlatayım.
Buyur kardeşim, geç şöyle. Hayırdır oğlum?
Abi sorma başıma gelenleri. Tam gidecektim, dolandırıldım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bizim ufak kardeşin uçak korkusu var. Tam yola çıkacakken bayıldı.
Yapma ya.
Fake ambulans geldi abi. Ayaküstü paraları alıp kaçtılar.
Tamam kardeşim, sen üzülme.
Nihat abi nerede abi?
Onun ufak bir işi var. Halledip gelecek.
İyi tamam.
Görüşürüz beyler.
Alo. Ne? Polisler mi basmış? Ulan Şahin. Ulan Şahin. Rushcoin. Ben bir şekilde telafi edeceğim. Sen merak etme.
Başaramadık patron.
Sen rahat ol. Ben seni affederim oğlum. Her zaman olduğu gibi. Defol git lan buradan. Bir daha karşıma çıkma.
Oh. Bir insan istediğine çıkar.
Alo.
Alo. Zehir Cevat.
Ne arıyorsun lan beni?
Bir iki dakika bekle, küfür etme. Bende seninle alakalı çok önemli bilgi var.
Boş yapma lan. Niye aradığını söyle.
Abinin kim olduğunu biliyorum.
Ne anlatıyorsun lan sen? Benim ailem mi var? Ne abisi?
Benle bu akşam buluşmazsan asla kim olduğunu öğrenemezsin. Bu akşam atacağım adrese gel.
Alo. Lan dur kapatma. Alo. Şerefsiz ya. Ne oluyor lan?
Eğlence başlıyor. Kalk lan kalk. Kalk.
Ne oldu lan, ne istiyor?
Sana söylemem gereken bir şey var. İnanamayacaksın ama. Abi ben bu Şahin itini Cevat'la telefonda konuşurken duydum. Vay şerefsiz. Seni beş krespit diyeyim de gör.
Hayırdır lan? Ne konuşuyormuş aşk bülbülleri?
Abi bul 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 ne?
Bülbül işte. Amına koduğumu. Sen anlat bakalım.
Abi sanırsam bunun bir abisi falan varmış. Anlatacağım falan da telefonda ama tam anlamadım.
Vay ibnoğlu vay. Aferin, gidebilirsin. Ulan Şahin, bedel ödeyeceksin oğlum.
Ne oldu lan Cevo, beni niye çağırdın? Lan Sefa, senin burada ne işin var?
Gel abi otur şöyle anlatacağım.
Ne oldu oğlum, anlat. Hadi lan, ne bekliyoruz? Gidelim halledelim şu işi.
Nihat dur. Bu işi bana bırak.
Abi dediğim gibi işte ufak tefek nakliye işleri de yapıyor.
Resul sen misin?
Benim. Kim soruyor?
Bizim bir yükümüz var da taşıtmak istiyoruz. Taşırsan çok para veririz.
Nasıl biri?
Vicdan yükü.
Taşıyamadım.
Vicdan yükü ağır. Sen eve geç. Bizim ufak bir işimiz var. Halledip geleceğiz.
Tamam abi.
Nerede kaldı lan bunlar?
Herhalde burası ya. Hadi geç.
Evet, hoş geldiniz beyler.
Oğlum bak, bu şerefsize güven olmaz he.
Eçkır artık benimle savrımı taşırdı. Artık eski Şahin yok.
Söyle lan, kim benim abim?
Aslında abin o kadar uzaklarda değil. Çok yakınlarda.
Abisi ne Acun Ilıcalı gibi golemi yapıyor.
Yakında veda eden ismi de açıklıyorum.
Tamam lan, bir heyecan yaptırmadınız.
Başlıyorum.
Senin abin
Ne?
Ulan ölme ölme.
Nerede lan bu ipne?
Evet. Niye? Devamını söyle lan.
Ni?
Lan uyan lan uyan. Lan. Uyan lan. Neredesin lan?
Asla öğrenemeyeceksin.